Ya mezoterapi işte. Bilmiyor musunuz onu? Yani böyle kırışıklık, mırışıklık hiçbir şeyden eser kalmıyor. Oho! Ama böyle olmaz ki kızlar ya. Yani biraz takip edin, bilin yani. Neyse tamam, o zaman ben fiyat alırım, size söylerim.
Ay yok Zuhal, bana hiçbir şey söyleme. Ezgi, sen birini mi bekliyordun?
Yo, ben refleks olarak öyle.
Ha tamam otur, rahatını bozma, ben bakarım. Ayfer teyze.
Girebilir miyim?
O nasıl söz, tabii buyur. Ver Ayfer teyze üstündekileri sen bana. Bunu da ver. Geç buyur. Ayfer teyze, sen iyi misin?
Değilim çocuğum. Hiç iyi değilim. Ben evi terk ettim Yasemin.
Ne? Niye, bir şey mi oldu?
Halil amcam bana yalan söyledi. Münevver'in dükkanında çalışmayı bırakmıştı. İşte dönmeyecekti, söz verdi. Ama bana yalan söylemiş.
Çalışmaya mı başlamış?
Münevver'in dükkanında çalışmaya zaten devam ediyormuş. Bana da iş arıyorum diyordu. Bugüne kadar hep saklamış benden. Ben de tabii öğrenince evi terk ettim. Ama asla dönmeyeceğim eve. Asla. Al. Bak arıyor işte. Yasemin, ben Halil amcandan boşanmaya karar verdim kızım.
Ne?
Ayfer teyzenin bu saatte burada ne işi var ya?
Yok oğlum. Annen açmıyor telefonu.
Bir de ben deneyeyim. Kerem ne alaka şimdi?
Yok, ısrarla arıyor yani.
Ne oldu Kerem? Bir şey mi var? Şu an müsait değilim çok.
Ya Ayfer teyze biraz önce Yasemin'in evine girdi de. Ben de sana haber vermek istedim. Yani umarım ters bir durum yoktur.
Nasıl yani? Orada mı şimdi?
Evet, biraz önce girdi.
Sen nereden biliyorsun peki bunu?
Uzun hikaye, onu sonra anlatırım. Yalnız Ayfer teyze pek iyi görünmüyordu. Yani sana bir haber vermek istedim o yüzden.
Tamam. Tamam, sağ ol haber verdiğin için.
Görüşürüz.
Annem Yasemin'e gitmiş baba. Ben annemin yanına gideceğim, bir konuşacağım onunla. Oğlum bence şimdi değil. Yani bak oğlum anneni sen de tanıyorsun. Şimdi sakinleşmeden konuşursak ters teper. O yüzden bu gece değil. Hem onunla senin değil benim konuşmam lazım. Bu daha doğru olur. Sen hiç merak etme. Ben yarın erkenden gidip konuşurum onunla. Ama şimdi biraz sakinleşmesine izin verelim, olur mu? Hadi.